Faruk! Faruk bu ne?
Düdük.
Ya bir de hatırlamaz dedin. Unutmamış işte, var mı diyeceğim. Unutmamış işte, var mı diyeceğim. Unutmamış işte. Doğum günümü unutmamış Arzu. Unutmadığı gibi üstelik bir de sürpriz doğum günü partisi planlamış. Ay biricik kardeşim, bir tane sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Biricik kardeşim, canımsın sen benim. Çok güzel olacak doğum günü partim benim. Faruk, sakın Arzu'ya sürprizi önceden çaktığımızı belli etmeyelim. Anlaştık mı? Arzu sürpriz dediğinde sürprizi bozmayalım ki Arzu'ya kötü bir sürpriz olmasın. Tamam mı? Bu unutmamış işte.
Ne?
Heh. Ablam, hani bizim bu marullar var ya, deterjan üstüne dökülünce eriyormuş. Ya sen bütün marullar eri. Ay yok, ablam bunu hayatta yemez. Heh. Ee, şey oldu, ben pencereyi açtım. Çok kötü bir rüzgar varmış. O rüzgarda bütün marullar dışarıya uçtu, dışarı savruldu vallahi. Ama iyi de bu sefer deterjana ne oldu diye sorar. Heh. Hani pencere açıktı ya, e, içeri şey girmiş bir tane böcek. O böceğin adı da marul zararlısı böceği. Heh, ben de o ölsün diye bütün deterjanı onun üstüne boşalttım. Ha, neyse ki öldü. Evet, bu harika. Sen dahisin Arzu, dahisin.